Kolmar Kore 32. yıl dönümünü kutluyor. Atomy ile büyüdük ve 32 yıldır teknolojimizi geliştiriyoruz ve bu teknolojiyi uygulayabilen bir şirketle tanıştığımız için çok şanslı olduğumuzu düşünüyoruz.
Atomy'nin ana ürün grubu sağlık ve güzellik ürünleri olarak görülebilir. Şu anda bu iki bölümden sorumlu olan yakın ortaklar Kolmar B&H ve Kolmar Kore'dir. Özellikle, Kore kozmetik pazarı artık K-Beauty olarak adlandırılacak kadar aktif bir şekilde büyüyor ve Kolmar Kore, Atomy'nin güzellik ürünlerinin neredeyse %90'ından sorumlu. Kolmar ile 10 yılı aşkın süregelen özel bir bağımız var.
Araştırma Enstitüsü'nde bölüm şefi olarak çalıştığım zamanlardı. Enstitümüzün o zamanki müdürü Kore Atom Enerjisi Araştırma Enstitüsü ile bir girişim başlattı.
Kolmar B&H, Kolmar Kore ve hükümet tarafından finanse edilen Kore Atom Enerjisi Araştırma Enstitüsü'nün ortaklığıyla kurulmuştur. Güney Kore Bilim, Bilgi ve İletişim Teknolojileri Bakanlığı'nın ilk araştırma şirketidir.
Kendisi doğrudan bizim müdürümüzdü ve Kore Atom Enerjisi Araştırma Enstitüsü'nün de bizler için sembolik bir anlamı vardı. Ekipte üst düzey Ar-Ge uzmanları yer aldı. Organik yeşil çayı, Kore Atom Enerjisi Araştırma Enstitüsü'nün geliştirdiği teknolojiyle birleştirerek projeyi yürüttük. Ancak güvenlik değerlendirme süreci oldukça zorluydu. Üstelik Başkan Park, ürün kalitesine çok önem veren, son derece titiz biriydi. Kaliteden asla taviz verilmemesi gerektiğine inanıyordu, bu yüzden her şey çok daha dikkatli ve özenli şekilde ilerledi. Gece gündüz canla başla çalışarak bu ürünü geliştirdik. Kore Atom Enerjisi Araştırma Enstitüsü'nün yüksek saflıkta ham madde teknolojisiyle bizim formülasyon ve cilt iletim teknolojimiz birleşerek ham maddenin güvenli ve etkili şekilde cilde aktarılması sağlandı.
O dönemde, Kolmar B&H'in ileri seviye kozmetik ve biyoteknoloji altyapısı ile Kore Atom Enerjisi Araştırma Enstitüsü'nün yüksek saflıkta arıtma teknolojisini birleştiren bir kozmetik ürünü geliştirilip satışa sunuldu. Bu ürün, Skincare Six System adlı üründü ve şu anda The Fame'in temeli sayılabilir.